Gurbet düştü bize de. Hayal dedik ayrılık, gurbet düştü bize de. Mekanından gayrılık, gurbet düştü bize de. Geçmiş tatlı seda mı, kaderden bir eda mı? Neler varsa veda mı, gurbet düştü bize de. Nerede vardır rahat, denen şey mi bu hayat? Nerelere seyahat, gurbet düştü bize de. Yol süslenir, allanır. Sonra eller sallanır. Hayal ufka dallanır, gurbet düştü bize de.